Merhaba arkadaşlar. Bugün Skype'ten bahsedeceğim size arkadaşlar. Skype nokta com'a giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Masaüstü için Skype ve cep telefonu için Skype. Ee, Apple Store ve Google Play'den indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde. Ee, görüntüleme konuşma bu şekilde arkadaşlar. Ee, birden fazla kişiyle konuşabiliyorsunuz görmüş olduğunuz sesli ve görüntülü konuşma arkadaşlar bu arada. Ve ardından yazışma da yapabiliyorsunuz bu program üzerinden. Ee, diğer bir şekilde e, Skype bu şekilde, e, laptopta bu şekilde arkadaşlar. Yani belirli bir dizayn oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ekrana sığacak şekilde oluyor arkadaşlar. Skype bu şekildeydi arkadaşlar. Nasıl indiririz e, Skype cep telefonumuza? Apple Store'dan Skype yazıp ya da Google Play'den Skype yazdığınız zaman direkt erişebilirsiniz bu şekilde. E, masaüstü nasıl için ulaşabiliriz arkadaşlar? Mac için Skype edinin ya da Linux şu şekilde formatlardaki gibi ya da Windows on için Skype edinin dediğiniz zaman şu şekilde inecektir arkadaşlar. E, dilerseniz e, Skype'i arayüzüne geçelim isterseniz arkadaşlar. Buradan Skype'e geliyoruz arkadaşlar. Hesabınız yoksa buradan bir tane oluştur dediğiniz zaman göstereyim hemen size. Bu şekilde oluşturacaktır arkadaşlar. Telefon numaranızı veya e-posta üzerinden kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Geri diyorum tekrar. Farklı bir hesap kullanıyorum şu anda. Buradan kendi hesabımı açayım arkadaşlar ilk öncelikle. Ee, Skype, e, Skype önceden, daha önceden de vardı arkadaşlar. M S N döneminden e, kapanışından sonra Skype'e komple geçildi. Microsoft'un böyle bir karar almasıyla beraber iki bin sekiz ve iki bin dokuzda e, o civarda arkadaşlar, o aralıkta e, Skype'a geçme kararı alındı ve M S N'in kapanmasına yol, neden oldu arkadaşlar. E, Microsoft yani Skype'le ortak oldu arkadaşlar diyelim o şekilde. E, bu şekilde bir yol aldılar arkadaşlar. E, şu anda Skype bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde indiriyorsunuz. E, dilerseniz kendi adresime giriş yapayım buradan. hotmail nokta com diyorum. T R. Eğer Hotmail adresiniz varsa giriş yapabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun. Ee, Skype bir acil durum araması için kullanılmaz arkadaşlar. Zaten not olarak geçmiş burada. Ve buradan resim ekleyebiliyorsunuz direkt ya da resim kaldır yapabiliyorsunuz. Ee, devam ediyoruz buradan. Buradan hoparlör ayarları yapabiliyorsunuz. Yani ses ayarlarını yapabiliyorsunuz. Mikrofon ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ya da ses e, test yapabiliyorsunuz ya da ücretsiz ses araması yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Bu atla dersiniz ya da devam et dersiniz.
E, görüntü kamera ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim kameram kapalı olduğu için buradan arka plan ayarları yapabiliyorsunuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz şekilde. Ya da böyle yapabiliyorsunuz. Ya da farklı bir formatta yapabiliyorsunuz. Aynı yeşil fondaki gibi düşünün arkadaşlar. Şu görsel benim hoşuma gitti arkadaşlar. Dilerseniz kendinizi buradan bir görüntünüzü koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. E, kişileri kolayca bulun yazmışlar tekrar diğer uygulamalardaki gibi. Tamam diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde açıldı. E, dilerseniz e, uygulamadan kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Buna para yükleniyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde. Skype'da cep telefonunuza veya sabit hatlarınıza arayın diyor arkadaşlar. Buradan devam et dediğiniz zaman buradan belirli bir ücretlendirme yaptığınız zaman buradan arama yapabiliyorsunuz arkadaşlar Skype üzerinden. Bu arada e, deneme e, cep telefonu sabit hatlar ve sekiz yüz dakika bir ay boyunca ücretsiz deneyin demiş arkadaşlar. Dilerseniz buradan ücretsiz deneyebilirsiniz bu arada. Ya da kontür satın alabilirsiniz burada bu şekilde yirmi beş bin dolara, beş bin dolara gibi, beş dolara gibi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da on dolara yapabilirsiniz. Bu şekilde yükleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Profil fotoğrafımızı buradan değiştirebiliyorsunuz. Göstermiş olduğum şekilde yine. E, dilerseniz bir toplantıya katıldığımızı farz edelim. Nasıl yaptığımızı göstereyim size. Buradan bir toplantı düzenle diyoruz arkadaşlar. Ya da toplantı katıl yani e, yöneticinizin size verdiği uzantıyı e, alıp buradan giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Toplantıya da katılabilirsiniz veya toplantı düzenleyebilirsiniz. Toplantı düzenle diyelim arkadaşlar buradan bu şekilde. E, dilerseniz buradan dikkat ederseniz e, direkt arka fonum açıldı. Kameramın kapalı olduğu için gözükmeyecek arkadaşlar. Buradan dilerseniz bu şekilde kameranızı kapatabiliyorsunuz ya da sesinizi kapatabiliyorsunuz. Eğer toplantıda size bir söz hakkı verildiği zaman buradan sesinizi tekrar açabiliyorsunuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz şekilde. Toplantınıza dilerseniz bir isim verebilirsiniz. Aile toplantısı demiş örnek olarak, sanal parti ya da indirim saati gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Az önce bir linkten bahsetmiştim arkadaşlar. Bu linki kullanıp toplantıya katıl dediğiniz zaman, bu linki yazdığınız zaman direkt katılabiliyorsunuz. Eğer yöneticiyseniz arkadaşlar buradan daveti paylaş ya da Skype kişilerine ulaş. Toplantıyı başlat dediğiniz zaman arkadaşlar bu şekilde başlatalım toplantıyı dilerseniz. Bu şekilde başlattık arkadaşlar görmüş olduğunuz şekilde. Ee, bağlantıyı paylaş ya da katılımcıları buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz şekilde katılımcıları bu şekilde görebiliyorsunuz. Ee, kameramın kapalı arkadaşlar. Bu şekilde açabiliyorsunuz görmüş olduğunuz şekilde. Direkt arka fonum açılıyor. Bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Sesinizi buradan kapatabiliyorsunuz bu şekilde. Ee, ve sizden bir e, ankete katılmanız için e, atabilir arkadaşlar bu şekilde. Ee, kısaca programdan biraz daha bahsedeyim size. Kişiler burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde. Ee, kişiler, mesajlaşma ve gruplar. Grup kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan az önce bir grup kuralım isterseniz. Buradan grubunuza bir isim verebiliyorsunuz bu şekilde. Kişi ekle şeklinde. Ee, dilerseniz kişileri nasıl ekleyebiliriz arkadaşlar? Hemen göstereyim size. Bir kişiyi nasıl ekleyebiliriz? Ya da e, kişileri şu şekilde geliyorsunuz arkadaşlar kişilere. Buradan yeni kişi diyorsunuz. Örnek veriyorum, Tahir Varol diyelim. Buradan eklediğiniz zaman kişiyi eklemiş sayılıyorsunuz arkadaşlar. Karşıdan size yanıtın gelmesini bekleyeceksiniz sadece. Eğer kabul e, eklemeden tabi sohbet ediliyor mu? Evet arkadaşlar. Kişiyi eklemeden de yazabiliyorsunuz bu arada. E, bilirsiniz belki e, geçmiş dönemde M S N kullananlar ya da Messenger kullananlar bilir arkadaşlar. Kişiyi eklemeseniz bile sohbet kurabiliyordunuz. Burada da aynı mantık yine. Buradan test e, için bir tane kişi var arkadaşlar. Buradan test için e, açabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ben göstermek amacıyla göstereyim arkadaşlar. E, buradan dosya transferi yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. E, ardından e, işte arama yapabilirsiniz arkadaşlar. Galeri diyorsunuz, buradan dosya transferi diyorsunuz. Buradan artıya bastığınız zaman e, dosya transferi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane göndereyim, örnek veriyorum. Bu şekilde gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde yan butona geçti arkadaşlar. Buradan test için göstermiştim ben bunu. Bu şekilde dosya transferi yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz şekilde. Ya da e, uygun mu değil mi buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Buradan ismimizin üstüne geliyoruz arkadaşlar. Buradan e, rahatsız etmeyin, görünmez, dışarıda, uygun. Dışarıda yapabiliriz arkadaşlar bu şekilde. Dikkat edin, sarı olarak belirlendi. Aramaları buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde. Kişiler burada arkadaşlar. Bu şekilde sıralanıyor. Görmüş olduğunuz şekilde. E, bildirimler burada arkadaşlar. E, bildirimler bu şekilde düşüyor arkadaşlar. Dilerseniz burada üç noktaya geliyoruz arkadaşlar. Tüm ayarlarını görmek için. E, profil resminden bahsetmiştim zaten. Bu şekilde açılıyordu arkadaşlar. Ekleyebilirsiniz. Hesabınız kime açık olsun? Herkese açık ya da yalnızca kişilere açabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan gizlilik ayarları yapabilirsiniz. Genel ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Skype'in otomatik olarak başlat. Buradan ayarlar yapabilirsiniz. Windows açıldığı zaman arka planda direkt başlatıyor arkadaşlar. Bu şekilde gibi, gibi bir ayarlar yapabilirsiniz. Gizlilik ayarları yine ses katkısı, e, Bing ile konuşum, paylaş, konum yani. E, cihazla alakalı e, gelen aramalar için çalınmasına izin ver. Kapatabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz devre dışı bırakabilirsiniz. Görünümde şu var arkadaşlar. Yazışma yani Hangi rengi seçiyorsanız görüşme yazısı bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Koyu ya da açık yapabiliyorsunuz. Hangisini seçerseniz bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ses e, sistem ayarlarını buradan yapıyoruz arkadaşlar. E, bu şekildeydi arkadaşlar. E, ses ve görüntü ayarlarına geçelim arkadaşlar. Ses ve görüntü ayarları burada arkadaşlar. Yine arka fondan bahsetmiştim. Burada bir arka fonumuz vardı zaten. Ya da hiçbir şey kullanmayabiliriz de bu şekilde sade. Kameramam kapalı olduğu için göstermeyeceğim arkadaşlar size. Kameranız açıkken bir arka fon seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde ses ayar, sesim durmadan gidip geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde burada. Hoparlör ayarları yapabiliyorsunuz. Masa üstünden yapıyorsunuz arkadaşlar. Mikrofonun ayarlarını otomatik olarak belirle yapıyorsunuz buradan arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde açık. Ee, görmüş olduğunuz şekilde cihaza e, ek cihaz çaldır ya da gelen aramaların sesini aç gibi testler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ücretsiz arama testi yapabilirsiniz arkadaşlar buradan. Aramaya geçelim isterseniz. Aramanın kimliği devre dışı, arama, iletme ve e, sesli mesaj devre dışı. Buradan gerekli ayarlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesajlaşma bu şekildeydi arkadaşlar. Okundu bilgileri ya da büyük ifadeler ya da web bağlantısı özlem, özlemizleri buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Metin boyutunu seçebiliyorsunuz. Buradan kopyalanan iletleri, alıntıları olarak yapıştır diyor arkadaşlar. Bunları açıp kapatabiliyorsunuz bu şekilde. Ya da bir dosya e, atladığında e, düzeni, dizeni değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bildirimler burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde. E, kişiler çevrim içi olduğu zaman bildirim gelsin diyor arkadaşlar. Biri oturumu açtığı zaman buradan aynı M S N'deki gibi bildirim açabiliyorsunuz. Bildirim sesleri açık arkadaşlar. E, bildirim e, sohbet bildirimlerini göster burada arkadaşlar. Yeni bir ileti aldığınız zaman direkt gösterecek arkadaşlar. Kişiler burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz şekilde. Kişileriniz buraya sıralanıyor arkadaşlar. Görüntülenmeyen sohbet anımsatıcıları mesela yetmiş iki saat içerisinde e, kişi hakkında bilgi verebiliyor arkadaşlar. Cevapsız arama anı, anımsatıcıları burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz şekilde. E, yardım ve geri bildirim arkadaşlar bu şekilde. Yani e, Skype üzerinden bir hata aldığınız zaman ya da bir sorun aldığınız zaman buradan sorun bildiri olarak konuyu aktarabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Tarayıcı açılacak direkt zaten size. Bu şekilde sorun bildirebilirsiniz ya da bir ankete katılabilirsiniz ya da geri bildirim geri, geri bildirimde bulunabilirsiniz e, fikirle alakalı. Şu şekilde direkt buraya atacak arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde direkt etkiye attı bizi. E, bu buton için bu, bu, bu kadar anlatabilirim arkadaşlar. Diğer kısma geçelim. Neler anlatabiliriz? Burada yine konum olarak telefon Telefonunuzu buradan ekleyebilirsiniz. Türkiye demişiz arkadaşlar. Dilerseniz telefon kişi, e, yani ülke yurt dışına da arama yapabilirsiniz. Mesela e, Azerbaycan mesela numarasını yazdıktan sonra buradan arama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekildeydi arkadaşlar. E, profil resmini anlatmıştık size. Arama ve e, kişiler burada arkadaşlar. Bu test testi sadece. Sohbetler burada sıralanıyordu arkadaşlar. E, Skype için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Atladığım noktalar olursa bunları tabi yoruma yazabilirsiniz. Ee, cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.